Mensupları hoş geldiniz ve konuklarım. Ülkemizde ihtilaflı, problemli durumlar yaşanıyor. Sorunlar çoğalıyor. Değişik gündemler oluşuyor. Halk üzüntü ve kaygı hissediyor. Dış güç emperyalist yurt düzenimiz alanlarında tehditler yaratıyor. Huzur bozucu gelişmeler uygulanıyor. Emperyalizmin vatanımızdaki oyunlarına karşın 45 yıldır mücadele veren liderimiz Doğu Perinçek'tir. Kendisini vatanına, milletine ve mutlu yaşamına adayan, çıkarcı düşkünlüğü olmayan ve maddici olanaklara itibar etmeyen bir liderdir. Türkiye'mizin kurtarıcısı ve kurucusu Atatürk'ümüzün önder olarak benimsemektedir. Atamızın yarım kalan milli demokratik devrimini tamamlamak partimizin ilkesidir. Çağdaş ulusal devletimizi bu ilkelerin uygulamaları ile halk egemenliğe dayanan bir yönetim kurmak, yurdumuzun sorunlarını çözmek, halkımızı mutlu bir yaşam dönemine ulaştırmak durumundayız. Ey halkımız, dik durup el ele direnelim. Emperyalizm baskı ve oyunlarına son vermeliyiz. Yurdumuzun tam bağımsız ilkesiyle devlet düzenimizi kuralım. Liderimiz bu amaçlarla siyasi mücadeleyi sürdürmektedir. Ergenekon mahkemelerinde liderimiz Doğu Perinçek 4 yıldır tutukludur. Üstelik bu yurtsever çizgisiyle suçlanmıştır. Mahkemede hiçbir unsuru bulunmamaktadır. Kendileri de hukukçudur. Kendisine yapılan tertip tezgah oyunlarını gündeme getirerek savunmada bulunmuştur. Mahkemeye bu kaynakları sunmuştur. Durumları inceleyin diyor. Türkiye'mi, tahliyemi istiyorum diyor. Bu belgeli savunmalarını suç sayılarak 22 yıl ceza verilmiştir. Anayasa ve ceza yasasında savunma yapmanın suç olmadığını ve böyle bir madde de bulunmamaktadır. Parti Genel Başkanı olduğu halde bu hücrede tutuklanmaktadır. İnsani vicdani hissi duyulmamaktadır. Ecza ve cefa yeri bir cezaevidir. Hataların ve bu anlamların halkımıza sunuyoruz ve durumu kınıyoruz. Emperyalist devletler sömürücü ve bu ülkemiz için büyük bir tehlikedir. Devlet düzenlerinden birbirlerine iç işlerine karışılmaz. Sorunların Sorunlarını o devlet kendisi çözer. Düzeni kendileri oluşturur. Bu olası bir savaş bize felaket getirir. Emperyalist devletlere sesleniyoruz. Haddinizi bilin. Durmayın, gidiniz. Aleyhimize olan bu riskli savaş oyunlarına devletimizi alet etmeyiniz. Suriye ile komşuluk ilişkilerimizi bozmayın. Emperyalizmin bu kirli oyunlarına müsaade etmeyeceğiz. Komşu devletlerimizle insani ilişkilerimizi devam ettireceğiz. Suriye kardeş ülkemizdir. Emperyalizm bu bağımsızlığımızı bozamayacaktır.